Merhaba, ben çocuk psikiyatrisi uzmanı Onur Tuğçe Poyraz Fındık. Bugün Profesör Doktor Yankı Yazgan'la birlikte Risky Baby platformu için otizmin ilk belirtileri, tanısı ve ailelerin dikkat etmesi gerekenlerle ilgili ufak bir sohbet gerçekleştireceğiz. Otizm, öncelikle tanımını yapmak gerekirse sosyal iletişimde ve etkileşimde kısıtlılık ve sınırlı ilgi alanlarıyla birlikte seyreden, yüzünü gösteren bir durum. Peki ilk bir yaşta nelere dikkat etmek gerekiyor? Riskli bebek tanımı nedir? Birazcık Yankı Yazgan'dan dinlemiş olalım.
Teşekkürler Tuğçe. E, bu e, riskli bebek e, ve otizm ilişkisi üzerine konuşmak önemli. Çünkü e, riskli dediğimizde aslında birçok e, olası gelişim sorunu için risk taşıyan çocukları kastediyoruz. Otizmle ilgili belirtiler de bunlardan aslında bir tanesi. O nedenle bir e, çocuğa baktığımızda sadece spesifik olarak otizme özgü belirtilere değil, genel olarak gelişimsel e, adımları doğru atıp atmadığına, zamanında ve uygun sırayla atıp atmadığına bakmak e, şeklinde bizim yaklaşımımız. Ve bunlar içerisinde bazıları e, otizmle ilgili bize e, uyarı yerine geçiyor. Özellikle e, sosyal iletişimle ilgili e, olan e, gelişmeleri anne babaların izlemesi ve bunlar üzerinden çocuklarında e, olası risklere karar vermeleri ve ilgili hekimlerle konuşmaları önemli. Ama sosyal iletişimle ilgili detaylara girmeden önce bunun dışında e, hareket sisteminin gelişmesi, örneğin e, emekleme, e, yürüme gibi becerilerin de dil gelişimi ve sosyal ilişkilenmedeki gerekli odaklanma için önemli bir rolü olduğunu biliyoruz. Yani sadece psikolojik gelişimle ilgili olduğu sanılan e, sosyal iletişim e, becerileri dışındaki alanlara da odaklanmak, çocukların uyku düzeni, beslenmedeki seçicilikleri, hatta e, meme emip emememelerinin bile e, değişik açılardan e, sosyal gelişimleri e, ne dönük bazı risk faktörleri taşıdığını belirtmek lazım. sıfır bir yaşla ilgili aslında e, birkaç belirtiyi biraz önce aramızda da konuşmuştuk seninle. Bir tekrar belki sen daha iyi sıralayabilirsin. Nelere dikkat ediyoruz en çok sıfır bir yaşta?
Evet, as- Hı hı. Aslında belki öncelikle normal gelişim evrelerini ya da ne zaman neyi bekleyeceğimizle ilgili birazcık daha netleşmek gerekiyor. Mesela bebeklerin yüz tanıma, özellikle annesinin yüzünü tanıma, insan yüzünü takip etme gibi özelliklerini iki aya kadar tamamlamış olmalarını bekliyoruz. Yani bir fiziksel nesnedense insanın duygularını ifade eden ya da karşısında onunla iletişim kuran bir insanın daha fazla ilgi çekmesi, yüz takibi, nesne takibi gibi Daha gözle birlikte takip etme, daha sonrasında sosyal gülümseme, kendisiyle ilgilenen, oynayan birine karşı gülümsemesi, iki aydan dört ay arasında bunun oturmuş olmasını aslında iki aydan sonrasında birazcık bu anlamda gecikme vardı diyebiliriz. Altıncı ay gibi biraz daha artık özellikle kendi primer bakım vereni dediğimiz, yani anne baba gibi e, daha çok onunla ilgilenen kişiyi diğer yabancılardan ayırt etmesi ki burada sekiz dokuz aydan sonraya uzayan eğer bir yabancıyı anne babadan ayırt edememe hali varsa orada yine bir riskli durumdan bahsetmek mümkün olabilir. Ee, onun dışında bir yaşa kadar olan yine sekiz dokuz aylık dönemde belki agulamalar, ufak heceler, e, bunların gelmiş olmasını bekliyoruz. Bir yaş civarında tek tek kelimelerin artık anne, baba, gel, git gibi söylenmesi, telaffuzu kolay kelimelerin e, gelmiş olmasını bekliyoruz. E, bu basamaklarda herhangi bir gecikme ve özellikle de göz teması, insan ilgisi, insanla birlikte eğlenme kısmında, insan ilişkisinden zevk alma kısmında bir e, kısıtlılık görürsek bu bizi e, riskli bebek diyebileceğimiz kategoriye yavaş yavaş çocukla alakalı soktuğunu işareti diyebiliriz aslında.
Özellikle otizm spektrumu açısından olabilecek bazı e, ön işaretler diye görüyoruz, e, değil mi? Burada e, yine aynı şekilde çocuğun örneğin birisini gördüğünde başını çevirebilmesi bir anlamda bir motor koordinasyonla da ilgili bir yanı var.
Motor gelişimi.
Ama nereye çevirdiği, senin vurguladığın gibi sosyal olan bir uyarana çevirmekle e, gökyüzünde geçen uçağa ya da pervaneye çevirmek arasında bir fark var. Çocuklar e, her şeye bakabilirler ama en çok insanla ilgili ve insan etkileşimiyle ilgili şeylere bakmalarını bekliyoruz. Örneğin e, biraz önce dediğim gibi odaya bir yabancı girdiğinde bir e, bebeğin dokuz on iki ay civarında e, dönüp bir annesi ya da babasıyla durumu kontrol etmesini bekliyoruz. Yani gelen de kim? E, şimdi orada tabii bazen mesela bu konuşmada da e, bazı sesleri e, çıkarmaktan dili e, kelimelerle konuşmaya geçiş bazı çocuklarda sarkabiliyor. Ama örneğin parmakla işaret etmeye başlamış bir çocukta e, kelimelerin e, henüz çıkmamış olmasını daha az problem görüyoruz. Yani bir aşamanın e, bir, bir aşamayla bir sonraki aşama arasında bazen süreler uzayabiliyor. Bu değişik faktörlere bağlı. Ama o zamana kadarki aşamaları doğru bir şekilde geldiğinden de emin olmamız e, gerekiyor. Bir de çocuklarda e, özellikle duysal hassasiyetler, değişime karşı değişim durumlarında bir odadan bir odaya geçtiğinde, hatta elbisesi değiştirilirken, altı değiştirilirken e, olan direnç ve huzursuzluk gibi e, problemler de bizim için dikkat etmemiz gereken noktalar. Burada dinleyicileri uyarmamız gereken şey, bunlar var ve bunlar eşittir otizm spektrumu olarak anlaşılmamalı. Sadece bunlar gelişimin normal yolundan uzaklaşma işaretleri olarak görüyoruz. Bu uzaklaşma, bir yoldan uzaklaşmanın dozuna bağlı olarak, ne kadar olduğuna bağlı olarak oradaki uzman çocuk psikiyatrı e, bir karar veriyor. Yoksa her yoldan uzaklaşmayı ya da her atipik gelişimi biz bir e, bozukluk olarak tanılamıyoruz. Ama diğer yandan çocuk gelişiminde e, ki temel prensipleri, temel e, temel prensiplere uygun bir şekilde gitmesini, gidip gitmediğini gözetmek e, ve e, sapmalar olduğunda da bunların anlamı üzerine düşünmek önemli. Peki bir iki yaş arasında çocuklarda beklediğimiz e, gelişimler neler ve bunlardan hangileri olmazsa bizi otizm spektrumu olasılığı konusunda e, biraz düşündürmeli?
bir iki yaş arasında tabii birazcık daha artık motor gelişimin de profesyonelleşmesiyle birlikte özellikle o bir yaş öncesinde oturmanın, işte emekleme, bir yaşta yürüme vesaire gibi motor gelişim de tamamlandıkça çocuğun daha aktif bir şekilde çevreyi araştırma, ilgilenme, çevreyle ilgili meraklarını da karşı tarafa sorma fırsatı da doğmuş oluyor. Bu fırsatla birlikte de aslında bu da birazcık dil gelişimini başlatan, tetikleyen bir kısım oluyor. Ya da dediğiniz gibi dil bazen sözel olarak gelişmeyip sadece işaretler, jestler, mimikler, birazcık daha etrafla alakalı ilgisini başkalarıyla paylaşmaya daha aktif olarak başladığı bir dönem diyebiliriz. bir iki yaş arasında çok hızlı bir ivme var aslında. sıfır bir yaşta da evet belki çok hızlı ama bir iki yaş arasında gördüğümüz kısım birazcık daha hızlı gidiyor. Ee, onunla birlikte daha çok dil gelişimi buradaki tabii bir iki yaş arasının temel mevzularından biri. Onun dışında parmakla gösterme dedik. Kendi ilgisini, yani bir kedi, köpek, uçak vesaire ne gördüyse annesine babasına gösterme amaçlı, ihtiyacı olmayan sadece e, ilgisini paylaşma amacıyla parmağıyla işaret ediyor olma ya da ilgisini çeken bir nesneye önce kendisinin bakıp ondan sonra da bir anne babasının da o tarafa bakıp bakmadığını bir kontrol edip sonra tekrar nesneye bakma dediğimiz, yani bu üçlü bakış dediğimiz bakış üçgeni ya da önce nesne, sonra ebeveyn, sonra tekrar nesne gibi bu tarz böyle bir ilgisini, yani benim baktığım yere bir başkası da bakıyor mu, benim ilgilendiğimle bir başkası da ilgileniyor mu gibi karşı tarafı meraka yönelik davranışların oturmuş olması. Onların aslında artık bir buçuk yaşa doğru e, iyice gittikçe artmış, profesyonelleşmiş olmasını bekliyoruz. Onun dışında bu grupta tabii ki motor sistemde geliştiği için artık eğer varsa ki otizmle alakalı kısıtlı ve sınırlı tekrarlayıcı motor hareketler yavaş yavaş belki dikkat çekebilir. Parmaklarıyla değişik hareketler, para sayar gibi hareketler ya da bir takım nesneleri döndürme, işte araba tekerleğini döndürme ya da oyuncaklarını sıralama gibi kısıtlı ilgi alanı ya da kısıtlı tekrarlayıcı motor davranışlar da aslında bir iki yaş arasında yavaş yavaş dikkat çekmeye başlamış oluyor diyebiliriz.
Ee, burada Söylediklerinden şunu da çıkarıyoruz. Aslında bir sıfır bir yaş arasında bizim ilk e, dikkatimizi çeken e, göz teması, ismine yeterince bakmanın başlamamış olması e, ve sosyal ilginin e, çok güçlü olmaması durumu devam ettiği takdirde e, çocuklarda e, buna bağlı olarak gelişecek olan ortaklaşa dikkat, yani neyle ilgileniyorsa ona başkalarını da ilgilendirmeye çalışma ve iletişimi sadece ihtiyacı için değil, e, bir e, ortak bir ilgi alanını paylaşmak için kullanma e, gibi e, gelişmeler oluyor. E, dil gelişimi tabii sosyal amaçlı. Aslında bir şey birine bir şey anlatmak ya da karşımızdakinin ne dediğini anlamak için dile ihtiyacımız en başta var. E, bu başta önce ihtiyaçlarla başlıyor. Yani temel maddi ihtiyaçlar, işte suydu, süttü, mamaydı vesaire gibi. O nedenle e, dil gelişiminin öncülü de dediğin gibi parmakla işaret etme. Parmakla işaret etme e, araştırmalarında gösterdiği beyinde dille ilgili bölgelerin aktivitesini arttıran bir alan. Yani söylemese bile çocuk özellikle parmakla işaret ederken ses çıkarıyor olmayı bir dil gelişiminin önemli bir ölçütü olarak kabul ediyoruz. O nedenle bazı çocuklarda dil gelişimi, yani kelimelerin çıkışı sarkmış olsa bile e, normal zamanına, eğer söyleneni anlama, yani yönergeyi anlama e, ve e, bunun dışındaki sosyal gelişim e, aşamaları varsa, isme bakma, işaret etme, ortaklaşa dikkat, orada belki birazcık daha uzman kişi birazcık daha rahatlık gösterebiliyor. E, çocuğun biraz geriden geldiğini ama ana yoldan çıkmamış olduğunu bize gösteren işaretler. Dil gelişimi çünkü bazı çocuklarda, e, hatta otizm spektrumlu çocukların bir bölümünde erken yaşta başlayabiliyor. Ama bunun daha ziyade kalıplar şeklinde öğrenme olduğunu, yani cümleyi kurma değil de olduğu gibi bir cümleyi öğrenme şeklinde olması e, dikkat çekici hususlardan birisi. E, dil gelişimi olsa bile otizm spektrumu ile ilgili bazı işaretleri, özellikle değişime direnç, e, yaptıklarını e, sürdürmekte ısrar, farklı bir duruma, bir durumdan bir duruma geçişe karşı e, direnç noktalarında e, görmekteyiz. Çocukların bu e, yabancı ve yakın, uzak yakın e, kişi ayrımı yapıyor olmalarını da vurguladım. O da bence çok kritik şeylerden birisi. Çünkü e, annemiz, babamız ya da bize bakım verenle hissettiğimiz güvenlik duygusunu başkalarıyla hissetmiyor olmayı e, bir tür öğrenmek aslında sezgisel bir gelişim. Çünkü burada üzerinde durduğumuz şeylerin hepsi e, öğretilmesi gerekmeyen, çocukların kendiliğinden birer adeta refleks gibi ortaya çıkardığı özellikler. Bunlar çıkmadığında ortaya vaktinde sosyal iletişimle ilgili e, buna bağlı olarak olabilecek başka sorunlar, örneğin söyleneni anlamakta zorluk, e, ve gibi ya da kendi derdini anlatmakta zorluk gibi belirtileri, davranış eksiklerini anne babalar bazen telafi ediyorlar. Çünkü biliyoruz ki anne baba çocuğunun bakışından, duruşundan aslında birçok anlam çıkartabilir. Ama bu bazen çocuğun oradaki gelişim eksiğini e, örtmeyi, bizim onu fark etmemizi e, geciktirmeyi doğurabiliyor. Buna da dikkat edilmesi çok önemli. Örneğin e, çocuğun bizim elimizden götürüp bizi buzdolabının önüne götürmesi e, tabii tamam bir sonunda bir iletişim e, diyebiliriz. Ama örneğin on sekiz ya da yirmi dört aylık bir bebekte henüz bu düzeydeyse derdini anlatmak için gereken iletişim bu oldukça yetersiz anlamına geliyor. Bizim anlıyor olmamız e, anne baba olarak bazen e, tek başına yeterli e, olmadığını burada hatırlatmakta e, faydalı.
Belki bu bir iki yaş dönemi için özellikle otizm spektrum bozukluğu tanısı bağlamında bir de böyle bazen becerilerde hafifçe kayıp ya da kayıpmış gibi algılanan çocuklar da var. Biraz belki onlara da e, riskli bebekler deyince değinmekte fayda olabilir.
Hı hı.
Bazen bu söylediğimiz sıfır bir yaş ya da bir buçuk iki yaşa kadar, bazen iki buçuk yaşa kadar aslında geriye dönük videolarda aslında fena da gelişmediğini gördüğümüz çocuklar olabiliyor. Bazen onlar yavaş yavaş beceri kaybı, bu tabii aile içinde çok dramatik bir sahne olmuş oluyor. Yani gözünün önünde bazen çocuğun yapamadığı da, e, davranışlar, eskiden yapıp artık yapamadığı davranışlar. Bazen otizmin ilk ortaya çıkışında da ailelerin böyle bir şey dikkatini çekiyor değil mi? Yani böyle iki yaş gibi
Evet, özellikle on sekiz yirmi dört ay civarında. Ancak bu belirtilerin, bu araştırmaların çoğu bu belirtilerin yeterince aslında becerilerin tam oturmamış beceriler olduğunu gösteriyor. Eski video kayıtlarına baktığımızda ben de birçok çocukta incelediğimde kaybedildiği düşünülen beceriler aslında tam olarak henüz ortada olmayan beceriler.
tam oturmamış oluyor.
Bazen anne babanın e, yani aktarımı sırasında e, daha iyimser bir yorum e, görüyoruz. Yani çocuğun o beceriyi çok iyi kazanmış olduğu düşünülüyor ama aslında yerleşmemiş bir beceri. Genellikle on sekiz ay civarında otizm spektrumuna ait belirtilerin e, ortaya çıktığını düşünürsek e, çoğunlukta e, o döneme kadar e, kazanılmış olanların e, bir kısmı belki e, tam oturmadığı için artık kullanmama başlıyor. Bir tür düzleşme, gelişim eğrisinin e, hızını kesmesi gibi. E, bu çok farklı etkenlere bağlı olabiliyor. Psikososyal etkenleri e, tabii ki mesela işte pandemi dönemindeki izolasyon, anne babanın yoğun e, ruhsal veya e, gerçek yaşam yükleri gibi etkenler rol oynamakla birlikte e, ya da e, yoğun ekran e, maruz kalma e, durumlarının da burada çok etkisi olduğunu, e, katkısı olduğunu daha doğrusu düşünmekle birlikte bunları bir sebep olarak görmemek çok çok mühim. Çünkü e, anne babaları e, suçlayıcı ya da eleştirici tutumları bazen e, uzman kişilerde çokça görüyoruz. Oysa e, anne babaların daha ziyade meseleyi fark etmekte e, gecikmeleri de çok sık olan e, bir durum. O nedenle on sekiz aylık dönemdeki on beş on sekiz ay civardaki çocuk hekimi kontrolleri e, ve bu dönemde kullanılabilecek değişik tarama e, araçları, soru cevap üzerine yapılan e, araçlar ve bunun üzerinde hekimle anne babanın ya da uygun sağlık personeliyle e, anne babanın üzerinden geçmesi aydınlatıcı oluyor. Bizim belki e, bu kısa bilgi, e, bütün bilgileri aktarmadık. Burada okunacak başka kaynaklarda e, birçok kişi bulabilir ama belki hatırlatmamız gereken burada ta amaç çocukta otizm var mı yok mu e, sorusuna cevaptan ziyade gelişimin özellikle sosyal gelişimi etkileyen ve bazıları otizm spektrumu olarak tanımlanabilecek durum e, durumlara yol açabilen e, gelişim eksiklerini ve e, olası sapmaların üzerinde durduk. Riskli bebekler e, bu konuda dünyaya geliş biçimleri e, sebebiyle başka çocuklara göre birazcık daha fazla e, bu olasılığı taşıdıkları için e, bir e, farklı e, bir bilgilendirme belki gerekiyor. Ama risk, hiçbir risk taşımamış bebeklerde de e, bu tür e, problemlerin e, ortaya çıkabildiğini de hatırlatmamız lazım.
Evet. Belki bu beceri kazanımıyla ilgili bir tarif yapacak olursak, yani beceriyi kazandı demek için aslında orada belli bir beceriyi, belki bir kelimeyi söyleme ya da bir hareketi yapmayla alakalı en azından üç ay boyunca farklı kontekstlerde, yani farklı bağlamlarda aslında kullanmış olmasını beklediğimizde belki ailelere hatırlatmakta fayda var.
Evet.
Yani teyze ya da hala dedi, bunu bir kere demesi değil, belki hani farklı ortamlarda o kişiye doğru bir şekilde en azından üç ay bunu kullanmış olmasını bekliyoruz. O yüzden hani beceri kaybı, evet, çağırma ya da bir hareketi gösterme, işaret etme, yapma gibi.
Mesela hitaben ve çağırmak amaçlı kullanmak gibi.
O yüzden beceri kayıplarını aslında gerçek beceri kayıplarını dediğiniz gibi tam oturmamış becerilerden gittiğini görüyoruz bazen.
Evet.
Burada belki son bir e, sekme de uyaran eksikliği için açalım mı? Çok fazla bazen karışabiliyor uyaran eksikliği bir tanı,
Tamam, belki o konuda senin söyleyeceklerin olabilir.
tanımı değil mi diye. Bazen tanı gibi de uyaran otizm değilmiş, uyaran eksikliğiymiş vesaire gibi. Aslında uyaran eksikliği tanıdan ziyade, bir tıbbi tanıdan ziyade bir durum tespiti. Bazen altta yatan mekanizma ile alakalı bir öngörü diyebileceğimiz bir şey. Burada uyarandan kastımız, yani aslında bizim doktor olarak, hekim olarak anladığımız çocuğa işitsel, duysal, dokunsal herhangi bir şekilde duyularına hitap eden, onun beyin gelişiminde bir takım sonrasında gelebilecek E, gelişimleri tetikleyen, yol açan bir takım uyaranlar. Yani burada aslında uyaran dediğimiz zaman çocuğu kucağımıza almak, gezdirmek, bir şeyler söylemek, karşılıklı şarkı söylemek, taklit yapmak, bunların hepsi aslında çocuğa sunduğumuz işitsel, dokunsal, e, görsel bir takım zenginlikler. O yüzden bazen bu çocuklarda eğer yeterince etrafla alakalı, etrafı tanıtmakla ilgili, e, bunları sunmakla ilgili eksikliklerin olduğunu düşündüğümüz çocuklarda uyaran eksikliği diye bir tabir kullanılmakla birlikte aslında bunun bir tanı olmadığını biliyoruz. Ama bazen tanıymış gibi de karşımıza çıkabiliyor.
Evet, öyle düşünülüyor. Düşünülüyor.
Evet.
Aslında biraz hani kötü beslenmek gibi bir şey, uyaran eksikliği, kötü beslenme e, gibi. Hani uygun olmayan bir şekilde beslenmenin olası sonuçları birçok e, yani otizm spektrum bozukluğuna uyaran eksikliği yol açar demek de doğru e, değil, öyle düşünmüyoruz ama uyaranların doğru verilmesinin otizm spektrum ile ilgili belirtileri hafiflettiğini ya da ortaya çıkmasını önlediğini e, söylemek lazım. Özellikle buradaki uyaranın da tam da senin dediğin gibi iki insan arasındaki etkileşim içerisindeki uyaranlardan bahsediyoruz. Yani makineler ya da ekranların sağladığı uyaranlar en azından henüz şimdilik, yani ilerideki geleceği bilmiyoruz ama şimdilik e, doğrudan bir insanın sağladığı e, karşılıklı etkileşim e, kalitesini ve faydasını getirmiyor. İşte böyle.
Evet, belki sıfır iki yaş riskli bebeklerle alakalı böyle toparlayabiliriz diye düşünüyorum. Dinleyen herkese teşekkür ederiz.
Evet. Biz de öyle. E, sağlıklı, e, güzel günler dileriz. Hoşça kalın.